Merhaba, videoya hoş geldiniz tekrardan. Bu K P S S çalışıyorum ikinci videosu olacak. Bugün günlerden pazar ve saat şu an on iki buçuk ya da on iki küsür bir şeyler. Neyse, ben daha tarih dinlemekten yeni çıktım. Kendime bir kahve yaptım ve şu an videoyu açıyorum. Sabah bir şeyler çektim ama o kadar böyle uyku sersemi ki sabah altıdan beri alarm erteliyorum. Neyse, bugün çalışmıyorum. Pazar günleri evdeyim. Ben de o yüzden bütün gün böyle akşama kadar, işte akşam dışarı çıkacaksan falan ona göre kalkıp K P S S çalışıyorum pazar günleri. Bunu da vlogluyorum. Neyse. En son vlogdan sonra ben eğitimden iki üç ders daha dinledim ve dersler, bu arada ders dediğim şeyler üç buçuk saat sürüyor. Ee, o yüzden bir ders iki ders <laughs> falan dersen bunlar üç buçuk saatlik bir ders dilimi. Neyse, tarihten iki ders dinledim. Bu ikinci dersimdi yani ve benim tarihe çok böyle ön yargım vardı. Hatta ben sınavda hiçbir şey yapamadım yani. Zaten bence biraz zordu da tarih. Direkt böyle bilgiydi ve ben hiçbir şey yapamadım. Neyse, şu an e, Hoca çok güzel anlatıyor. Bu arada çok memnun kaldım. Ben dediğim gibi bir önceki videoda söylemiştim. Daha önce hiç böyle ders almamıştım K P S S için. Bu ilk ve gayet şu an güzel ilerliyor. Bu arada e, yeni dersler başlamadı. Ben şu an iki bin yirmi dördün ders kayıtlarını dinliyorum. E, ve ders kaydı olduğu için de güzel çünkü çalıştığım için çok fazla yapamadım bu hafta, yani dinleyemedim. Neyse, tarihe başladım. Tarihe de önceden başladım ki işte Ekim'de bir daha başlayacak ya, tekrar üzerine böyle bir e, tekrar olsun diye. Çünkü tarih gerçekten çok uzun ve tekrar edilmesi gereken bir şey. Her neyse, çok konuştum. E, bugün yine bir eğitim, tarih. Şimdi mesela tarih gerçekten eğlenceli ve çok güzel. <laughs> Böyle ilk defa tarihi isteyerek dinliyorum.
Test çözeceğim. Normalde ben bu eğitimi aldığım için bana işte test kitapları vesaire gelecek. Ama onlar e, Ekim Kasım gibi gelecekmiş. Hatta Kasım'ı bulabilirmiş gelmesi, yani böyle dağıtıma çıkacak vesaire vesaire öyle söylediler yani. O yüzden benim de elimde hiç çözülmemiş bir tarih kitabı var. Yani tarihi ön yargımı burada anlayabilirsiniz. Hiç çözmedim aldığımdan beri. Kaynak videomda falan var hatta, yani hiç çözmedim. Ve onu şimdi bakacağım. Ee, bir de ablamın çok yıllar önce aldığı bir tarih konu anlatım kitabı var. Onu da der, şey böyle videonun başına gösteriyorum. Buraya falan koyarım eğer video başına çok çekmemişsem. Ee, aslında çok eski iki bin on yedi e, şeyi, tarihi. Ama mesela işte çok fazla önemli bilgi değilse üzerine çiziyorum ya da orada söylenmemişse üzerine yazıyorum. Kullanıyorum yani o eski kaynakları da, çünkü hoca da dedi yani kullanabilirsiniz eski kaynakları vesaire diye. Hem böyle konu anlatımım var hem o var. Şimdi ondan biraz böyle yapacağım. Harmanlayacağım yani. Bu şekilde bugün de çekmek istedim yine, dedim çünkü çekeceğim diye. E, aslında şöyle düşünüyorum. E, çalıştığım günlerde ben altı gibi evde oluyorum. Yani şöyle işte çıktım geldim yemek yedim vesaire, altıda masa başına oturabilecek konumda oluyorum. Ama benim özel derslerim var. Ve bunları ben yavaş yavaş bitireceğim. E, benim e, planladığıma göre Kasım gibi özel derslerimin hepsi bitmiş oluyor. Ve ben tam olarak sadece iş ve K P S S kısmına kalmış oluyorum. Ama şu an böyle işte evden, iş, işten geldim eve, biraz çalıştım, sonra hemen özel derslerim başlıyor. O yüzden çok fazla böyle şey oturtamadım kendime. Böyle çalışanlar beni çok iyi anlayacaktır. Çok böyle olmuyor o zamanlar. Bir cumartesi pazar çalışabiliyorum güzel bir şekilde. Bir de işte özel dersim olmadığı zamanlarda bir iki saat, hani işte mesela bir ders üç buçuk saat sürüyor, onun yarısını vesaire dinleyebilecek şekilde çalışıyorum. O yüzden bir, e, buralar biraz yavaş geçiyor K P S S serüveni. Ve bu ara çok e, fazla <laughs> şey gelmiş. İşte nerede çalışıyorsun, ne iş yapıyorsun, e, şöyle mi çalışırken böyle mi vesaire vesaire, bunların hepsini <laughs> Instagram'dan ben yanıtlıyorum ama buraya taşımıyorum. Çünkü burası böyle direkt K P S S çalışma vlogu yani böyle çok uzun konuşunca çok e, K P S S dışı çık- çıkıyormuş gibi oluyor. Yani böyle ders çalıştığımı değil, konuştuğumu dinliyormuşsunuz gibi oluyor. E, o yüzden bunların hepsini, bu soruların hepsini Instagram'da e, yanıtlıyorum. Böyle bir soru kutucuğu ya da bir şey bir şey işte geldikçe S S paylaşıp böyle işte yanıtlıyorum vesaire. O yüzden şuraya bırakayım. Buradan sorabilirsiniz. Orada aktifim. Hani buradaki gelen yorumları fazla göremiyorum ama orada direkt düştüğü için görüyorum. Orada aktifim, direkt cevap veriyorum. İşte özel ders nereden veriyorsun, kaç dakika veriyorsun vesaire vesaire. Özel ders kısmı için geliyor, iş için geliyor, işte K P S S düzeni için geliyor. Onların hepsini orada cevaplamış oluyorum. Bakabilirsiniz. Bu şekilde şimdi tekrardan tarih, tarihten test çözeceğim. Kahvemi içeceğim. Öyle bir e, yavaş bir gün olacak <laughs> benim için. Evet, şimdi masanın başına oturdum ve size benim bu yaşıma kadar sonsuz sponsorum olan <laughs> ablamın bana aldıklarını göstereceğim. Şuna bakın. Şimdi okul kırtasiye vesaire alışverişleri geldi ya, bu BİM, A yüz bir vesaire. Oradan almış. Bence çok güzel ama tabii ki de dışlarında göründüğü gibi olmuyor. Biraz daha silik yazıyor. Soft ama bu şekilde değiller. Mesela şunun rengi turuncu. Bu ne alaka? Neyse. Bir de şöyle bir şey var. İlk baş bunu şöyle tabii bu. Bir saniye. Bunu ajanda <laughs> Bunu ajanda yaparım sandım ama bir de benim ilk videolarıma itibaren şu ajandam var. Bunu bitirmedim daha. O yüzden bunu yapacağım. Daha doğrusu bunu böyle çalışma ajandam. Belki bunu okulda kullanırım. Okul için lazım olursa. Böyle. Kullandığım yayında şu benim hocamın şu iki bin on yedi, yani o kadar eski ki. Mesela ablam da bunun yeni basımını aldı. Yine onu aldı ama. Çünkü bayağı hoş. Ee, bu şekilde hatta bayağı yazmış. İşte ben de yazdım vesaire. Ama yine kullanıyorum. Benim için sorun olmuyor. Çünkü kaynak kaynaktır. Yani her yıl böyle yeni bir şeyler alma gibi bir şeyim yok. Ve dediğim gibi bana kaynak geleceği için şu an kaynak almıyorum ben. Ee, bu işte eğitim paketinin içinde olduğu için. Ee, ekstra olursa alırım. Onu da ilerleyen zamanlarda alırım. Hani böyle tam başladığımda işte Ekim, Kasım, Aralık gibi belki. Onu da tekrardan gösteririm. Bu şekilde şundan çözeceğim. Bunu da ilk kaynak kitabımda göstermiş olmam lazım. E, Pegem'den. İçi de şöyle merak edenler için böyle açıklamalı, çözümlü yani. Şimdi bundan bir iki tane çözeceğim. Dediğim gibi tarih konusunda biraz e, böyle şey <laughs> yeni ısınmışken biraz o şey yıkılsın istemiyorum. Bir iki tane çözeceğim. Buradan okuyup çözüyorum burada ben. E, böyle tekrar okuyup okuyup şey yapıyorum. Bu şekilde şimdi çözüyorum. Hoşçakalın. Evet, şimdi saat bir küsür oldu ve ben beş tane test çözdüm. Burada böyle deneme gibi yaptım. En ufak bilmiyorsam bile işaretlemedim. Böyle boş bıraktıklarım falan var. Ee, böyle beş tanesini çözmüş oldum. Ve bence gayet iyiydi. Yani gerçekten e, o ders altından çıkan çıkar dedikleri yerden çıkmıştı. O yüzden gayet beğendim. Güzel bir çalışmaydı.
Şaşıracak çocuk. Önce bir şaşıracak. Bu ne böyle kocaman bir şey. İşte bakın bizim zihinsel olarak dengesizlik dediğimiz şey bu. Şaşkınlık hali. Dengesizlik dediğimiz şey bu. Şaşkınlık hali. Çocuk.